Şeyden sonra, Kin'den sonra bir şey yapayım dedim. En iyi dörtlümü çıkarayım dedim Yılmaz Erdoğan filmlerinden. Ekşi Elmalar, Organize İşler, Vizontele 1, benimkisi 1. Sonra da Kelebeğin Rüyası. Benim dörtlüm bu. Sizin dörtlünüz hangisi?
Sen sırayla mı yani beğeni sırasına göre mi söylüyorsun?
Evet ben... Tabii tabii. Yok.
Bir daha söyle bakayım.
Benim bir Ekşi Elmalar, 2 Organize İşler, 3 Vizontele, 4 Kelebeğin Rüyası.
Hı hı. Ya bu bende şeydir, yapılış sırasıdır ya.
Öyle mi?
Evlat gibi yani.
Bir dakika bakayım o zaman, bir dakika.
<laughs> Büyükten küçüğe doğru.
Tam ben şey sıralama.
Vizontele, Vizontele Tuğba, organize işler.
Vizontele.
Öyle gidiyor işte. Ya ben, ya şey çok garip. Mesela Neşeli Hayat benim filmlerim içinde en az gişe hasılatı yapmış ama sonraki etkisi en çok olmuş filmlerden bir tanesi.
Ne güzel filmdi o ya. Öyle mi?
Yani her yerde onun çok sevenini.
Çok duygusal film değil midir o da ya?
Evet ben mesela kendi filmlerimi çok seyreden biri değilim.
Bana öyle gelir mesela o.
Neşeli Hayat'ı seyrediyorum <laughs> ama hatta geçen gün arkadaşlara böyle artık şimdi tabii dijital ortamda parça parça da seyredebiliyorsun ya artık. Ya o sahneydi, bu sahneydi, tek tek sahne sahne seçerek hepsini seyrettik. Mesela Cezmi Baskın'ın oynadığı sahne, ne zaman canım sıkkınsa orayı açıyorum.
Ya. Çok güzel.
Siz çok güzel bir düğün yapacaksınız ama biz o düğüne gelmişiz. <laughs> Muhteşem yani bir sahnede bir adam gelir de bu kadar iz bırakır mı yani? Cezmi Baskın büyük büyük aktördür.
Müthiş. Ben bir de şeye bayılırım. Organize İşler'deki Erdal Tosun'un o sahnesine.
Çok konuştum mu?
Evet. Neydi ismi?
Çok konuş.
Üzeyir abi.
Üzeyir abi.
Üzeyir abi sen niye konuşmuyorsun diye soruyor Tolga.
Sen dilsiz değilsin değil mi? Niye konuşmuyorsun? Bir ara çok konuştum, hiçbir faydasını <laughs> görmedim.
<laughs> Görmedim bıraktım diye.
Ya orada da şöyle yapmıştık. Şimdi aslında o filmde Erdal Rahmetli'nin vardı sözleri. Yani diyalogları vardı ama azdı ama vardı. Sonra bir ara dedim ki Erdal abi dedim bir şey geldi aklıma. Dedim ya bu Üzeyir bu filmin anlatıcısı olsa, dış sesi olsa sen anlatsın hikayeyi ama içeride hiç konuşmasa nasıl olur? Süper olur dedi.
Aa çok güzel.
Sonra bir öyle bir draft yazdım, böyle bir taslak yazdım. Sonra dedim ya dış ses filmi yavaşlatıyor Erdal abi, ben bunu <laughs> çıkarıyorum. Dedi ya ne diyorum ben? Bir laf dedim sana yazacağım, bir tek onu söyleyeceksin. Nedir dedi, söyledim dedi. Tamam ben bunun için oynarım dedim. Öyle oldu yani.
Çok güzel. Çok güzel bir şey o ya.
Ruhu şad olsun.
Sizin sıralama, bir dakika şimdi onu atlamayalım. Bu önemli bir şey sizin ağzınızdan. Bir Vizontele, iki Vizontele Tuğba mı?
Yok, ben de yapılış sırasını söylüyorum. Ben de beğeni sırası diye bir şey benden olmaz ki, bilmiyorum.
Ama yok mudur böyle bir hani, şimdi geçen hafta burada Mazhar abiler vardı.
Ya bir kere
Dedim ki ya şimdi bu hep derler ya mesela size sorsam bütün filmler benim evladım. Onlara da sor bütün filmler, şarkılar evladım. Yok mudur dedim. Vallahi abi çözüldüler. Mazhar abi, Fuat abi, Özkan abi. Ben liste yaptılar. Neydi? Ele güne karşı. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Yalnızlık ömür boyu, bir de bir şey daha söyledi Mazhar abi.
Ya şimdi tabii ki Vizontele. Ya herkesle aynı fikirdeyim ben de Vizontele konusunda. Çünkü Vizontele zaten diğer bütün filmleri yapmamızı sağlayan şey. Biz neyimiz varsa koyup Vizontele'yi yaptık.
Oradan mı?
Yani bir demet tiyatroda ne kazanmışsak onunla film yaptık. Eğer ki o zamanın şartlarında da paranın geri dönüşü çok tuhaftı. Yani o diğer işlerin hepsini yapmamızı sağladı. De sevimli de çok sevimli bir filmdir. O artık bizim değil yani. Hepimizin bir marş gibi bir şey.
Tabii.
Dolayısıyla Vizontele'nin yeri başkadır. Neşeli Hayat'ın yeri başkadır. Biraz da böyle gişede kıymeti çok bence bilinmeyen işlere ben ayrı bir sahip çıkıyor insan evladına o zaman işte.
Evet tabii canım, daha şey oluyor diyor.
Yani ilgi görmeyen evlat yani. Ekşi Elmalarla ikisinin de yeri bence ayrı.